Yılın en başarılı çocuk gelişimi ve aile uzmanı ödülü için Ayşenur Bekaroğlu hanımefendiyi davet ediyoruz efendim. Ayşenur Bekaroğlu hanımefendiye şöyle hemen ödülünü takdim edelim.
Evet. Teşekkür ederim bu arada ödül için. Ben çocuk gelişimi ve aile uzmanı olarak görev yapmaktayım ve sahada çocukların, yani gelecek nesiller için emek vermek, çabalamak, ailenin sağlığını korumak, evlilik gibi harika bir olgunun bu duyguların tertemiz olarak birleştiği ve aşk meyvesi olarak dünyaya gelen çocuklara kan bulaşmaması, ruh sağlıklarının yerinde olması ve sağlıklı gelecek, ruhları dingin, zekaları açık çocuklar olarak yetiştirmek için on yıldır hizmet ediyorum ve bundan sonra da yılmadan azimle çalışmaya devam edeceğim. Bilginin ışığında ulusal düzeyde hizmet edip uluslararası adını taşıyarak umarım ışığımız daim olsun. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨੱਚਣਾ ਵੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸਾਰੀ ਰਾਤ। You know we gonna rock it all night.